Aralık ayında gezegen transitlerinin burcunuza göre etkilerine geçmeden önce yine genel bilgiler vermek istiyorum. iki bin yirmi üç senesine veda ediyoruz. Artık yılın son ayındayız. iki bin yirmi üç global anlamda oldukça zor bir seneydi. Öncelikle savaşlar ve zulümler insanlık için her zaman son derece sarsıcı ve üzücü olaylardır. Dünyanın birçok yerinde çatışmaların ve savaşların artması, deprem felaketleri bu senenin oldukça dramatik geçmesine sebep oldu. Politik, ekonomik ve sosyal belirsizlikler, uluslararası ilişkilerdeki gerginlikler dünyanın birçok yerinde gerilimi daha da artırdı. Elbette bireysel anlamda bazı doğum haritalarına ödüller, hak edişler de verdi. Çok büyük dönüm noktaları yaşandı. Seneyi sekiz derece Oğlak Burcu'nda başlayıp Yay burcunda devam edecek olan Merkür Retrosu'yla bitiriyoruz. iki bin yirmi dört senesi yine bu retro etkisiyle başlayacak. Global anlamda para piyasaları, siyaset, siyasiler, otorite savaşları gibi konular ön planda olacak. on üç Aralık günü Oğlak Burcu'nda tam gerilemeye başlayacak olan Merkür Retrosu'nun etkileri gezegen hızının yavaşlaması ve gölgeli günlerle birlikte aslında yirmi beş Kasım civarında başladı. Gerileme yirmi üç Aralık tarihine kadar Oğlak Burcu'nda, bu tarihten sonra iki Ocak tarihine kadar Yay burcunda devam edecek. Ancak yeni girişimler, yeni başlangıçlar, satın alımlar, sözleşmeler için gezegenin eski hızına döneceği yirmi Ocak sonrasını öneriyorum. Merkür Retrosu'nda neler yapılmaz? Artık herkesin az çok bildiğini düşünüyorum ama yine de bilmeyenler için tekrarlamakta fayda var. Bu dönem ev, araba almayın, cep telefonu gibi teknolojik aletler satın almayın. Bir de Merkür Retrosu'nda doğanların Merkür Retrosu'ndan etkilenmeyeceği gibi bir görüş olsa da aslında bu yanlış.
Retroda doğanlar da retroda doğmayanlar kadar etki alır. Taşınmak için yine iyi bir dönem değil. İletişim hatalarının, unutkanlıkların sıklıkla yaşanacağı bir dönem. Eski ilişkiler, sevgililer yeniden kapınızı çalacaktır. Ancak bu etki geçicidir ve yine retroda dönenler kalıcı olmaz. Çok kalıcı dostluklar kurulmaz ancak eski dostlarınızla, örneğin çocukluk arkadaşlarınızla görüşmek için harika bir dönemdir. Yarım kalan işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Örneğin evinizde tadilat yapabilirsiniz. Arabanızı tamire götürebilirsiniz. Zaten Merkür Retrosu'nda araç arızaları da sıklıkla yaşanır. Evinizi sadeleştirebilir, fazlalıklarınızı, kullanmadığınız eşyaları ihtiyacı olanlara verebilirsiniz. Yardım etmek ruhumuza her zaman iyi gelir. Bazı işleri tekrar tekrar yaptığınızı fark edeceksiniz. Bir günde bitecek olan bir prosedür üç beş gün sizi oyalayabilir. Bazı işleri kendiniz beğenmeyecek, yeniden yapmak isteyeceksiniz. Bir de size anlatılan her şeye hemen inanıp özellikle yeni projelerde, atılımlarda bulunmayın. Üzerine biraz düşünün, zaten fikriniz değişecektir. Bir sözleşme imzalamak zorunda kalırsanız sözleşme maddelerini iyi okuyun, gerekirse ekleyin. İleride yaşanacak herhangi bir sorunda kendinizi güvene almış olacaksınız. Gözden kaçan hatalar çok büyük sorunlar oluşturabilir. Temkinli hareket etmeyi unutmayın. Birçok işinizde aksilik yaşanmasına ve yarım kalmasına hazırlıklı olun. Bu dönemde ne yapmalıyız? Sakin düşünmeliyiz ama genellikle son dakikaya bırakılan işler olumlu sonuç vermiyor maalesef. Venüs gezegeni dört Aralık'ta Akrep Burcu'na geçti ve yirmi dokuz Aralık'a kadar burada transitine devam ediyor. Tabii Venüs terazideki gibi yücelimde olmadığı için ilişkilerde takıntı, öfke problemleri, kıskançlık, egosal krizler ve tutkular ön planda olacak. Çünkü Venüs Akrep Burcu'nda zarardadır. Akrep Mars gezegeninin burcudur. Venüs ve Akrep doğası birbirine uyumsuzdur. Yine estetik ameliyatlar için uygun bir dönem değildir. Özellikle kadın hastalıklarına dikkat edelim. Bu ay Satürn Balık burcunda düz seyrinde olacak. Jüpiter otuz bir Aralık tarihine kadar Kasım ayı videolarımda söylediğim gibi retro harekette olacak. Neptün retrosu da yedi Aralık tarihinde son buluyor.
yirmi bir Aralık tarihine geldiğimizde Venüs-Uranüs karşıtlığı meydana gelecek önemli bir açıdır. Bu ne anlama geliyor? İlişkilerde, birlikteliklerde baskıcı tutum, manipülasyon, öfke nöbetleri ve ani ayrılıklara sebebiyet verebilir. İlişkilerimizde dikkatli olalım. Yine yirmi beş otuz Aralık Merkür Retrosu'nun çok sıkıntılı dönemler olacak diye düşünüyorum. Özellikle kandırılma, dolandırıcılık konularına ekstra dikkat edelim. İletişimde de öfkeden, agresyondan uzak durmamızda fayda var. Her ay biliyorsunuz bir yeni ay ve bir dolunay yaşıyoruz. on üç Aralık'ta Yay burcunun yirmi derecesinde bir yeni ay ve yirmi yedi Aralık'ta Yengeç burcunun dört derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Venüs gezegeni dört Aralık tarihinde Akrep burcunda transitine başlıyor ve yirmi dokuz Aralık tarihine kadar burada transitine devam edecek. Akrep burcu sizin onuncu eviniz. Kariyerinizde pozitif gelişmeler söz konusu. İşinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Sağlık kontrollerinizi lütfen ihmal etmeyin. on üç Aralık tarihinde Yay burcunun yirmi derecesinde önemli bir yeni ay gerçekleşiyor. Yay burcu sizin on birinci eviniz. Sosyal çevrenizde yeni gündemler söz konusu. Etkinlik gruplarına katılabilirsiniz. Çok sosyal olacağınız bir dönem. Bazı arkadaşlarınızla yeni projeler gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Bu kararınızı Merkür Retrosu sebebiyle yirmi Ocak sonrasına bırakmanızı öneriyorum. yirmi yedi Aralık tarihine geldiğimizde Yengeç Burcu'nun dört derecesinde önemli bir dolunay gerçekleşeceğini görüyoruz. Yengeç Burcu sizin altıncı eviniz. Günlük iş akışınızda bazı değişimler gerçekleşebilir. Çok yoğun ve hareketli bir dönem yaşayabilirsiniz. Mide, bağırsak ve göğüs hastalıklarına da ayrıca dikkat edin. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Barış insanlığın en değerli imzasıdır. Birbirimize anlayış ve hoşgörüyle yaklaşarak farklılıklarımızı zenginlik olarak görebilir, dünyada daha sevgi dolu ve uyum içinde yaşayabiliriz. Çok soğuk bir kış olacak. Lütfen sokakta kalan hayvanlarımıza sahip çıkalım, koruyalım ve karınlarını doyuralım. Doğum haritamızdaki olumsuz açılarımızı da iyileştirmek için bunun çok önemli bir hareket olduğunu unutmayalım.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da takip etmek isterseniz açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde günlük bilgiler paylaşıyorum. Umutlu ve mutlu bir yeni yıl diliyorum. Hepinize sevgilerimle.